Şimdi gündemimiz sınav gündemi. Çünkü önümüzdeki pazar ve bir sonraki pazar hem orta sonuncu sınıfa gelmiş, yani 8. sınıf öğrencilerini yakından ilgilendiren, hem de 12. sınıf yani üniversiteye giriş yapacak olan öğrencilerin girmesi gereken iki önemli sınava ev sahipliği yapacak Türkiye. LGS ve YKS sınavları. Biz önce ilk hedeften başlayalım ve uzmanına gidelim. Klinik psikolog Aysu Çelenoğlu şu an Skype hattımızda ve haftaya pazar günü giderek zaman da yakınlaştıkça Aysu Hanım, danışanlarınızın sayısı da bu noktada paralel olaraktır diye tahmin ediyorum. Neler yapmalılar? Bu son bir hafta sınava hazırlık için 8. sınıfın yaş durumu da çok küçük oldukları için henüz çok daha farklı belki sizden yorumlar gelecektir bu noktada. Sınav öncesi heyecanı en azından dizginlemek adına sözü size bırakıyorum.
Merhaba Gülinay Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Öncelikle bu konuya yer verdiğiniz için teşekkürler. Çünkü öğrenciler gerçekten hele ki 8. sınıf yaş grubunu ele alırsak eğer gerçekten kaygılılar, kaygıyı yönetmekte zorlanabiliyorlar. Ailelerin de buna eşlik ettiğini fark ediyorum. O yüzden bu sınav kaygısı nedir, nasıl yönetilir belki üzerine konuşmamızın fayda sağlayacağını düşünüyorum ben de.
Peki neler yapmalılar? En çok da burada miniklerle birlikte miniklerin ailelerine yönelik uyarılarınızı alalım sizden.
Şimdi öncelikle sınav kaygısının normal olduğunu kabul etmek lazım. Çünkü çocukların alışık olmadığı bir durum. Evet, okulda sınavlara giriyorlar fakat yükledikleri anlam gerçekten LGS için daha farklı. Dolayısıyla bizim bir şey konusunda kaygı yaşamamız ya da stres yaşamamız aslında ona yüklediğimiz anlamdan dolayı meydana geliyor. Bu sebeple biraz sınavı aslında zihnimizde normalleştirerek işe başlamamız gerekli. Çünkü şimdiye kadar özellikle LGS özelinde konuşursak son bir hafta kaldı. Şimdiye kadar çocuklar ellerinden geleni yaptılar veya yapamadıklarını düşünüyorlarsa da son haftalarını en etkin şekilde kullanarak sınavda elimden gelenin en iyisini ne kadar nasıl yapabilirim fikrine odaklanmak durumundalar. Çünkü bu fikre odaklanmadıklarında zihinlerinin felaketleştirme senaryosuna vardığını görüyoruz. Ya başarılı olamazsam, başarılı olamadığım noktada öğretmenlerim, ailem üzülürse, onları mahcup edersem düşünceleri çok fazla oluyor. Dolayısıyla zihinleri bu noktaya gittiğinde stres kaçınılmaz oluyor. Eğer stresi yönetmek istiyorlarsa biraz daha sonuç odaklı değil, süreç odaklı bakmaları gerekli. Ebeveynlerin de bu konuda onlara destek sağlaması önemlilik arz ediyor. Çünkü bazen destek vermek Verdikleri cümlelerde çocuklara yanlış bir intiba bırakma durumunda olabiliyorlar.
Hı hı.
Mesela ben sana çok güveniyorum, yaparsın, çok çalıştın gibi cümleler aslında motivasyon cümleleri gibi dururken çocuklarda alt mesaj olarak şu bilgiyi içerebiliyor.
Hı hı.
Çok çalıştım ama ya yapamazsam, ailem bana güveniyor ama ya onları mahcup edersem fikriyle aslında bir motivasyon cümlesi olarak kullanılırken ebeveynlerin bu cümleleri çocuklarda da olumsuz bir etki yaratma potansiyeline sahip. O yüzden ebeveynlerin özellikle bu son haftada yapabilecekleri şeylerin en başında sana güveniyorum yerine sen bu sürece çok iyi hazırlandın, elinden gelenin en iyisini yaptın, sınavda da yapabileceğini umut ediyorum. Elinden gelenin en iyisini yaparsın cümlesinin vurgusuyla hareket etmeleri önemli.
Peki ben gözlemlediğimde anneler çılgın derecede stresli ve çok heyecanlı ve çok hırslı çocuklara oranla. Türkiye'de babalar da bir o kadar ketum ve hatta sınav sonrasında da sinirli. Şimdi öğrencilere gelene kadar anneleri ve babalara ne gibi uyarılarda bulunursunuz? Özellikle sınav günü sabahı.
Anne ve babaların çocuklardan bazen daha fazla stres yaşadıklarına ben de şahit oluyorum. Biraz anne ve babalarda aslında sınava yönelik bir öfke, eleştiri tutumu da yaygın şekilde gözlenebiliyor. Hani çocukların böyle performansını tek bir sınava indirgemek, ölçmek bir şikayet unsuru olarak karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla şikayet değil, çözüm odaklı bir yerden bakmamız gerek. Bu sınav sistemi var, çocuklarımız buna dahil. Dolayısıyla çocuğumu en doğru şekilde nasıl teşvik edebilirim? Bana düşen görev bu.
Peki.
Anne ve babaların biraz daha az önce çocuklar için söyledik ya, sonuç odaklı olmaktansa süreç odaklı olmaktan bahsettik. Anne ve babaların da bu noktada sadece sonuca odaklanmaktansa süreç odaklı bir bakış açısı geliştirmelerine ihtiyaç var.
Peki son sorum, bir sonraki hafta cumartesi ve pazar günü de 18 yaşını tamamlamış ya da 18 yaşına adım atacak olan öğrencilerimizin, üniversiteye artık hazırlanacak olan öğrencilerimizin ilk basamağı olan YKS sınavı var. Bu sınav için neler söylemek istersiniz? Çünkü artık ergenlikle yetişkinlik arasında bir çizgide ve branşlara da ayrışmış olarak daha olgun, daha bilinçli bir hazırlık sürecini geride bıraktı. Milyonlarca öğrenci, milyonlarca gencimiz. Onlar için ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Aslında süreç çok benzer işliyor. Kaygı ve stres açısından baktığımızda liseye hazırlanan ve üniversite sınavlarına hazırlanan öğrenciler için tabii ki daha büyük bir farkındalıkla hazırlanıyorlar. Çünkü yükledikleri anlam fazlalaşıyor. Bir meslek seçecekler ve bu hayatlarını etkileyecek. Anlam yükseldikçe stres ve kaygı da artıyor. Dolayısıyla bu sınava da son 2 hafta kalmış durumda. Bu son 2 haftaya odaklanarak ellerinden gelenin en iyisini yapmak, Sınav noktasında stresi yönetmek için belirli beceriler edinmek, belki bunlardan birkaçını şöyle vurgulayabiliriz. Gerçekten biz stres yaşadığımız anda vücudumuz belirli tepkiler üretmeye başlıyor ve sempatik sinir sistemi devreye giriyor. Bunu sakinleştirmenin en etkili yolu diyafram nefesi dediğimiz nefesler.
Hı hı.
Yavaşça karnımızı şişirecek şekilde nefesler almak ve bunu 2 katı sürede çok daha yavaş vermeye çalışmak. En az 4-5 kere bu nefesi alıp vermek çok etki yaratacaktır.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz Aysu Çelenoğlu aktardığınız anlamlı bilgiler için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.